Biletleri 80, 150 aldık biletleri.
Geçen sene 100 liraya falan alıyorduk. Şu an 250 idi.
Ülke genelinde yaşanan ekonomik sıkıntılar nedeniyle birçok sektör bu durumdan olumsuz etkilendi.
Otobüs biletlerine şu ana kadar %65 oranında zam geldi. Biz de bu zam oranlarını bilet bayilerine ve yolculara sorduk.
450, 500, 550, 600 yol durumuna göre değişiyor. Kısa seferde şu an normal 100-150 arası. Yani 100'den aşağı bulamaz. Geçen sene buralar mesela 40-50, şu an yani 1,5 katıdır fazla. Yani mazota göre hiçbir şey değil yani. Acil durumu olmayan hiçbir insan yolculuk yapma şansı yok. Yani dese ben bir tatile gidiyorum veyahut bir ziyaret, akraba ziyaretine gitme şansı yok. Ama mecbur öğrencidir, üniversite mezunudur. Onlardan dolayı mecbur yolculuk yapıyor.
Geçen sene 50 milyona Diyarbakır'a gidiliyordu. Şimdi 100 milyona gidiliyor. Batman 150 milyon. Daha önce 70 milyondu, 60 milyondu. Şimdi bir İstanbul olmuş 500 milyon. Çanakkale olmuş 600 milyon. Millet nasıl gitsin acaba? 600 milyon bilet olur mu ya? Giden var, gitmeyen var. Fakir olan insanlar var. Hani kimse bunları görmüyor.
Bilet fiyatlarını biz çok yüksek buluyoruz. Yani olması gerekenden çok daha yüksek buluyoruz. Biz 250'ye aldık. Geçen sene 100 liraya falan alıyorduk. Şu an 250 idi. Biz bu zamlardan memnun değiliz.
Akaryakıta peş peşe gelen zamlar nedeniyle ulaşım sektörü de bu durumdan nasibini aldı. Akaryakıt fiyatlarının artışı şehirler arası otobüs bilet fiyatlarının da artmasına neden olurken, yaşanan bu durumdan hem otobüs firmaları hem de yolcular dertli.
Bilet fiyatlarının 100 TL ile 600 TL arasında olduğunu belirten bayiler, yolcuların gitmekte zorlandığını söyledi.
Şu anda İstanbul 500 lira efendim, Ankara 400 lira, Antalya 400 lira efendim. Kısa seferler Antep aynı eskisi gibi 100 lira, Adana 200 lira efendim, Mersin 220 lira. Zaten bu mazot zamları bütün esnafı perişan etmiş durumda. Geçen tatil gibi değil. %20, %30 oranında zam yaptı. O da mazottan dolayı biraz zamlandı. Ama yine de bu sefer yolcu yok. Adam vatandaş tatile gidecek. İstanbul'a 3 kişi giderse 1,5 milyar, dönüş 1,5 milyar. Memur bir adamın gitmesi çok zor. O nedenle şu anda kimse gitmiyor, tatile gitmiyor. Mecbur kalmadıkça yola çıkmıyorlar. Otobüsler boş kalıyor. Yani seferlerimiz düşürdük. Günde İstanbul'a 5 sefer kaldırıyorduk. Şimdi 3 sefere düşürmüşüz.
Şu an en kısa seferimiz Urfa Antep'tir. Urfa Diyarbakır'dır. 100 liradır fiyatı. En uzun seferde Çanakkale, Edirne o taraflar 600 lira. Geçen yıl bu dönemlerde mazot 7 liraydı. Şu an mazot 30 lira. Yani ortalama 4,5 katı. Ama biz bilet fiyatlarında 3 kat artışa gittik ve bu bile bizi kurtarmıyor.
Geçen sene İstanbul'dan Şanlıurfa'ya geliyorduk 100 liraya. Bu sene Urfa'dan Çanakkale'ye gideceğim 500-600 lira. Yani böyle nasıl gidecek biz de bilmiyoruz.
Kısa mesafe yolculuklarda en düşük fiyatın 100 TL olduğu belirtilirken, uzun mesafede ise 600-650 TL arasında değiştiği belirtildi.